Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi altını, doları, gümüşü, kripto paraları, ek olarak emtiaları ve borsayı da konuşmaya devam edeceğiz. Destek ve dirençleri sizlerle paylaşacağım. Beklentilerimizi tabii ki de yatırım tavsiyesi olmadan haber akışlarıyla beraber değerlendireceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce biliyorsunuz her videoda bir hediye etkinliği yapıyoruz. Aşağıya bir tane yorum bırakıp videoyu da beğenen takipçilerimiz arasından bir kişiye iki yüz T L değerindeki Tether'ı hediye olarak gönderiyoruz. Ee, geçtiğimiz videonun kazanan kişisi şu an ekranlarda duruyor. Ee, sizler de bu videoya bir tane beğeni atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız gelecek videoda kazanıp kazanmadığınıza bakabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen şöyle haber akışlarıyla başlayalım. Evet, altın, gümüş beklentiler dahilinde patladı arkadaşlar. Ee, tabii ki de A B D'den gelen enflasyon verileri, çarşamba günü açıklanan enflasyon verileri bunda çok önemli bir rol oynadı. Ee, son iki üç aydır ben altın ve gümüş için sizlere artık sabırlı olunması gerektiğini, e, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Yani bakın tek yükselmeyen altın ve gümüş kaldı, onda patlaması yakındır diyorduk. Gün gün değerlendirdik. Enflasyon verilerini değerlendirdik dünya çapında. Faiz oranlarını değerlendirdik. E, gidişatı değerlendirdik. Enerji krizini, gıda krizini vesaire değerlendirdik. Altın ve gümüş yatırımcılar sabırlı olsun. Bakın en fazla Kasım'ın sonuna kadar tutabilirler demiştik. Kasım'ın ortasına bile gelmeden e, altın ve gümüş patlamış durumdan. Şimdi gelen verilerde tabii beklentiler aşıldı. Ben son videoda beş virgül dört beklenti vardı işte. Daha doğrusu geçtiğimiz ayın açıklanan rakamı buydu. Beklentilerde beş virgül sekiz şeklindeydi. E, altıyı aştı. altıyı aşmasını zaten bekliyorduk. E, altın gümüş de direncini kırdı. Rekorlar kırıldı. Bir de dolar T L yukarı gidince iç piyasada gram altın, gram gümüş T L vesaire rekorlar kırdı arkadaşlar. Şimdi yükselişler devam edecek. Ama dikkat edin. E, tabii ki şu, şu da var. Yükselişler devam ederken bir piyasa sonuna kadar yani böyle dimdik gitmez. Arada bir düzeltme olur. Arada bir kar satışı olur. E, dikkat edin, zaten ben video çektiğim zamanlarda en zor zamanlarda. Tamam, zaten beklentimiz yükselmesi yönündeydi. iki üç gündür yükselişi izliyoruz. Bugün biraz bir düzeltme var. Nerelerden dönebilir? Nereler destek attı? Hemen bir destek için sizler için bir video çekmeye ihtiyaç duyduk. Ee, şimdi dolarla başlayalım. Şimdi altın ve gümüşe geçmeden önce dolarla başlayalım. Daha sonra da e, altın ve gümüşü değerlendirelim. Şimdi geçtiğimiz günlerde, hatta bugün olması lazım, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası e, beklentilerini tekrardan revize etti. Beklentiler neydi? İşte yıl sonu enflasyon beklentisi, yıl sonu dolar beklentisi. Hemen böyle bir revizeye gittik. İşte yıl sonu enflasyon beklentimiz yüzde on yedi virgül altmış üçten yüzde on dokuz virgül otuz bire yükseldi. Yılın bitmesine bir buçuk ay kala.
E, yüzde ikiye yakın bir anda bir beklentilerde revize oldu. Dolar beklentisi dokuz yirmi ikiden yıl sonu rakam olarak dokuz doksan sekiz oldu. Tabi baktığımız zaman işte bir ay öncesine göre beklentilerin bu denli değişmesi, bu denli aralarında uçurumlar olması, farklar olması birazcık daha güveni sarsıyor arkadaşlar. Zaten sarsılmış olan güveni daha fazla sarsıyor. Çünkü hani dokuz yirmi iki deniyordu bir ay öncesine kadar yıl sonu dolar beklentisi, şimdi bir anda dokuz doksan sekiz oldu. Ee, çift taneler söylenmeye başladı. Yani dokuz doksan sekiz demek on demek. iki kuruş fark var. Şimdi dolar T L peki ne diyor? Dolar en yüksek kaçı gördü? dokuz doksan sekize kadar geldik arkadaşlar. Çarşamba günü, hatta salı akşamı çektiğim videoda dokuz yetmiş beş bir direnç ama bu direnci geçecekler, geçirecekler demiştim size. dokuz altmış beşe iğnelemeler gelebilir. Panik yok. Hani dokuz seksen beş, dokuz doksan beş hatta on direncine doğru zorlamalar gelecektir dedik. iki üç gündür de onu zorluyoruz. Hatta böyle kripto para tarafında Tether, yani doların kripto karşılığında on ve üzerini gördük arkadaşlar. Şimdi ise hani dört saatlikte baktığımız zaman göstergeler bir tık rahatlamış gibi duruyor ama tabii dokuz seksen beş gibi bir rakam var aşağıda. Üstü kaldıkça on üzeri her an test edilebilir. Gelecek hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası e, faiz kararı var. Tabii piyasalarda faizin düşürüleceğini e, fiyat diyor. Zaten bu süreçten sonra bu kadar fiyatlanmışken hani faiz düşürülmese bile hani bir tık düzeltme olur ama dolar tekrar yoluna devam eder. Çünkü çok fazla faiz indirim söylentisi gezdi. Hani bu söylentiyle bile artık indirmiş kadar olduk. Ha tabii indirince beklentileri aşan bir indirim gelirse tekrar geçtiğimiz e, faiz açıklamasındaki gibi iki yüz puanlık ve puanlık vesaire bir anda on otuz on kırklara doğru hızlı bir yükseliş sergileriz. E, ben size şunu söyleyeyim. Dolarda işte dokuz seksen dokuz seksen beş artık destek hattımız. Hani kısa vadede burayı kırmalı ki bir düzelsin ya böyle dokuz yetmiş beşlere dokuz yetmişlere doğru. Ama şu anlık zor görünüyor. Özellikle haftaya perşembeye kadar en azından dokuz seksenin altına çok fazla inmeyecektir. Muhtemelen gelecek hafta on ve üzeri test edilir mi? Bunu konuşacağız. Ee, piyasa ona göre fiyatlamalar yapıyor. Bakın on direnci sürekli zorlanıyor arkadaşlar. Aslında psikolojik olarak da e, hazırlanmış olunuyor. E, yükselişin ben maalesef devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu sonbahar, kış ayları vesaire, işte dolarda bir de faiz indirimi vesaire olunca dünyada bu kadar faiz artırımı varken bırakın faiz indirim söylentisini, hani faiz indirimini faiz indirim söylentisi bile yokken bizim böyle patır kütür faizler indirmemiz e ne olacak? Yani doları yukarı taşır. E, yükselişte devam edecek. Bundan sonra düzelse ne olur? Yani işte bir faiz artırımına, faiz indirimine gidilmesin, güzel söylemler gelsin. Geleceği yer tekrardan şu çizgiler. dokuz altmış, dokuz yetmiş, on altı birazcık zor gözüküyor arkadaşlar ve dolarda maalesef on ve üzerine yavaş yavaş gidiyoruz. Hemen buradan ons altına geçelim. Ons altında patladı. Ee, Yükseliş devam edecek arkadaşlar. Ons altında bakın salı akşamı çektiğimiz videoda bin sekiz yüz yirmi dokuz direncindeydik. Her an bakın saatler sonra bile bu direnç kırılabilir demiştik. Ertesi gün veriyle beraber bin sekiz yüz altmış olan hedefimize gitti. Hatta üzerine de gittik bin sekiz yüz yetmişlere doğru ve bin sekiz yüz altmış altı bin sekiz yüz altmış yedilere doğru. Şimdi destek attım. İşte bin sekiz yüz kırk sekiz, bin sekiz yüz kırk beş attı. Yani muhtemelen burada hani ara desteği koruyacaktır. Ana destek neresi? Ana destek şuradan geçiyor bin sekiz yüz otuz beş rakamlarından. Hani şuradaki düşeni kırdı ya, belki şuraya bir onaya gelebilir. Yani bir retest yapabilir şu sarı bölgeye doğru. Ama o rakamların altına çok fazla inmeden böyle bin sekiz yüz otuz üç, bin sekiz yüz otuz beş. Hani öyle bir risk var. Ama bu mini bir risk. E, buradan tekrar sekip bin sekiz yüz altmışın üzerine ben gitmesini beklerim. Yani birkaç hafta içerisinde benim ons altında hedefim bin dokuz yüz yirmi rakamı, onu belirteyim. Ee, hani kısa vadeli al sat yapmıyorsunuz. Böyle gram altın işte T L bacaklarında işlem yapıyorsunuz. Bu düşüş çıkışlar sizi etkilemesin. Tutmaya ben devam ediyorum. Hani böyle işte ons altın on dolar geri gelecek, on beş dolar geri gelecek. Dolar T L'de bir beş kuruş düşer falan. O hesaplara girerseniz yükselişler böyle bir iki günde oluyor. Bir anda elinizdeki malı kaptırabilirsiniz ve, e, üzülebilirsiniz arkadaşlar. Ons altında yeni bir sürece girdik. Hani geri çekilmeler illaki olacak. Yükseliş devam edecek. Yani bu geri çekilmenin garantisi yok. bin sekiz yüz otuz beş destek attı. bin dokuz yüz yirmi genel hedefimiz. Hızlıca gram altına bakalım. Gram altın tarafı beş yüz seksene düzeltti. Bakın burada tekrar. Hedefimiz olan beş yüz seksenle geçildi. E bundan sonra beş yüz seksen üzeri ben kalıcı olacağını düşünüyorum. Belki şöyle bir tık yatay süreç olabilir. Ama şuradaki çanak kolbun hedefi direkt net altı yüz seksen T L'dir. altı yüz seksen T L'ye kadar ben kendi adıma tutmaya devam edeceğim. Altında yükseliş hareketinin devam etmesini bekliyorum. Hani bir değer, değerlendirilebilir bölge al-, arıyorsanız o da beş yüz seksen civarları olabilir. Yani beş yüz seksene doğru, beş yüz yetmiş sekize doğru iğnelemeler, geri çekilmeler garantisi olmayacak şekilde hani gelme ihtimali var. Gelirse değerlendirilir. Hedefim benim altı yüz seksen T L. Hemen buradan gram gümüş T L'ye bakalım. Şimdi gram gümüş T L tabi birazcık da gümüş dolar kaynaklı gidiyor. Dolar T L kaynaklı gidiyor. sekiz onları gördük. Bakın dikkat edin, burada bir tık yataya bağladı ama yükseliş maale-, maalesef mi diyeyim artık, yani gümüş yatırımcısı tabi seviniyordur uzun zamandır, bir de, e, ters olanlar vardı yedilerden altılara gelince vesaire. Neyse yükseliş hareketi devam edecek. yedi seksen yedi yetmiş beşe attı. Artık destek attığımız. Ben bu rakamın altını çok fazla ineceğini zannetmiyorum. Gelirse fırsat ilk durağımız şu çizgi olacaktır. O da sekiz kırk, sekiz kırk beş gibi rakamlardan geçiyor. Yükseliş devam edecektir. Gümüş dolar da bunu destekliyor arkadaşlar. Bakın burada ters omuz baş omuz formasyonu hafta yirmi beş dolarlar aşılabilir. yirmi beş dört yüzler açıl-, aşılabilir. yirmi altı yirmi yedi dolar diye devam edeceğe benziyor. Platinyum, platinyum arkadaşlar E, Platinum Palladium mu diye bir tartışma yapmıştık. Platinum demiştik. Hani tamam, çok büyük bir yükseliş olmadı ama burada da bin yüz dolarlara giden bir hareket oldu. Burada genel hedefimiz bin yüz seksen beş benim. Hani şu sarı bölge bin dolar civarları çok önemli bir destek. bin yüz seksen beş benim hedefim. Palladium hani bir tık daha güçsüz duruyor. Ee, onun daha gitmesi için biraz zaman var arkadaşlar. Onunla konuşacağız. Onun zamanı geldiğinde tekrardan değerlendireceğiz. Görüldüğü üzere bakın son videoda ben size dedim paladyum bir tık güçsüz duruyor. Onun yerine altın, gümüş ve platinyum bir tık daha tercih edilebilir demiştik. Borsa, borsa tarafı, borsa çok yükseldi, yükselmeye devam ediyor. Rekorlar kırmaya devam ediyor, edecekti arkadaşlar. Dirençler aşıldı. İşte dolar yükseliyor, borsa düşecek falan, artık bu söylemler geride kaldı, çağ dışı kaldı. E, dolar yükseliyorsa borsa da yükselecek arkadaşlar. Yani şu şekilde düşünün. Dolar yedi T L iken yabancı yatırımcı, atıyorum bir tane orta ölçekli bir yatırımcı yirmi milyon dolar getirdiğini düşünün. Onu T L'ye çevirip yedi T L'den hisse alıyordu. Şimdi yirmi milyon dolar getirdiğini düşün. Onu on T L'den çevirip hisse alıyor. Yani daha çok hisse alıyor. E bu yüzden hisseler ucuz kalıyor. Yani dolar artıyor diye şir-, Türkiye'deki tüm şirketler mi battı? Hayır. Çok kaliteli şirketler de var. E, defter değerleri yüksek, kar oranları yüksek vesaire. Onlar götürüyor yani borsayı. O yüzden dolar çıkacak, işte borsa çakılacak falan, bu söylemler artık geride kaldı. Borsa yükselmeye devam edecek. bin yedi yüz yirmilere doğru ben gitmesini bekliyorum. Özellikle gıda ve e, enerji hisselerinde yatırımlar yapabilirsiniz. Hemen buradan Bitcoin'e geçmek istiyorum. Merak edilen sorular var çünkü Bitcoin'de de bir tık geri çekilme vardı. E, hemen şuradan açmak istiyorum. Evet. Bitcoin işte altmış üç bin sekiz yüzlere kadar geldik. Kısa bir projeden bahsedeceğim arkadaşlar. Tiki Token'dan. Ee, bu token'dan niçin bahsedeceğim ben? Çünkü e, takipçilerimiz arasından hani böyle stake etmeyi seven e, kişiler var. Böyle bana deli gibi sorular geliyor. Stake etmek ne demek? Biraz kısaca ondan bahsedeyim. Mevduat faizi gibi düşünün arkadaşlar. Veya da dolar faizi gibi düşünün. İşte bankaya yatırıyorsunuz T L'yi. E, mevduat vadeli faizlere size böyle ay sonunda belli bir faiz geliri veriyor. Biliyorsunuz ki coinlerde de böyle stake edip para kazanabiliyorsun. Mesela A D A Coin'de en çok stake edilen coinlerden bir tanesidir Cardano. Ve o yüzden de hani böyle yükselişleri sağlam olur. Düşüşler de çok fazla üzmez. E, çünkü çoğu insan stake etmek için elinde tutuyordur. Bahsedeceğim projede böyle stake edilebilen bir e, proje, bir coin, bir token. E, ve bu token'ı stake ederken işte B N B kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bir kere şunu belirteyim. Hani ben böyle biraz heyecanı seven bir insanım. Çünkü e, marjin işlemlerde falan böyle ara sıra yaparım. Paylaşmam ama yaparım. Hani aramızda da birçok kişi vardır. Çünkü hani marjin işlemler tehlikelidir vesaire. O yüzden hani böyle çok o işlemleri göstermem ya da böyle örnek olmasını istemem. E, o tarz insanlar değil de birazcık daha böyle e, Bekledikçe kazanmayı seven insanlar için bir proje bu. Çünkü hani yatırıyorsunuz böyle faiz geliri, yani stake elde ediyorsunuz, stake yapıyorsunuz. E bu geliri elde etmek için de beklemek lazım. O yüzden birazcık daha böyle kesin kazanç veya işte böyle e, bekledikçe kazanayım garanti olsun gibi düşüncelere sahip insanları ilgilendiren bir token bu. Her neyse, zaten biraz araştırın bunu, böyle işte yurt dışında böyle billboardlarda falan böyle reklamları bayağı bir dönmeye başladı. Ee, hani heyecanlı bir insansanız da bu projeyi dinleyin. Bunlar hakkında bilgi olun arkadaşlar. Böyle ileride coin stake edersiniz mesela ayı piyasasına gireceğimiz zamanlarda hani düşüşlerden çok fazla etkilenmezsiniz. Ee, Tiki Token da buna benzer bir şey. Nereden alabiliriz? PancakeSwap'ta var. İşte sergilendiği borsalar benim dikkatimi çekti. CoinMarketCap, CoinGecko, CertiK gibi borsalarda vesaire. Hani bunlar da güvenilirliğini en azından bir tık yukarı taşıyor. Yani bu borsalarda sergiletmek de öyle çok kolay bir şey değil. Her neyse, e, özelliklerini buradan okuyabilirsiniz. Ben biraz değineyim. Mesela on bin jeton alabiliyorsunuz. Minimum zaten on bin jeton alınıyor. Her alış satışın yüzde onunu direkt size tekrardan e, dağıtıyor arkadaşlar. Yani Tiki sahiplerine. E, diğeriyle de işte stake ediyorsunuz. Otomatik ödeme her altmış dakikada bir diyor. Kazandığınız B N B'ler altmış dakikada bir işte sayfanıza yansıyor. yüzde beş likidite havuzundan bahsediliyor. Bunu bakın siz de. İşte anti-dump dump özelliği var. Yani bir anda böyle sert düşüşler gelemez. Çünkü hani e, toplam arzın yüzde sıfır nokta birinden arzıyla sınırlı vesaire. O yüzden hani çok fazla böyle satışlar derinleşmez. E, işte burada CertiK gibi şeyler tarafından, e, şirketler tarafından falan da denetleniyor arkadaşlar. O yüzden de hani birazcık daha güvenilirliğini artırıyor. E, bunu siz de inceleyebilirsiniz. Aşağı ben linkleri vesaire koyacağım. E, bakın günlük işte kazanç ekranı bu şekilde oluyor. E, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hani çok fazla böyle stake etmeyi seven bir insan değilim. Hani stake edeceksem böyle coinlerde vesaire ederim. Ha bunlarda da böyle deniyorum. Yani böyle bir ucuz, hani üzmeyecek miktarlarda biraz kendi bütçeme göre para atıp. Çünkü hani bakıyorsunuz gerçekten güzel şeyler olabiliyor. Belli bir süre unuttuktan sonra falan ara sıra kontrol ediyorsunuz falan. Güzel olabiliyor. Sizler de deneyin. Aşağıda zaten böyle Telegram linkleri vesaire var. En azından inceleyin. İncelemenizi tavsiye ederim. Çünkü coinlerde stake etmeyi vesaire öğrenmelisiniz kesinlikle diyorum. Çünkü ayı sezonunda arkadaşlar e, düşüşlerden çok fazla etkilenmiyorsunuz. Yani stake ettiğiniz coinlerde. Çünkü sürekli bir faiz geliriniz oluyor. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar altmış dokuz bin dolarlardan bir red yedik. İşte bu Evergrande olayı vesaire derken Evergrande şirketin batıcı, battığına dair haberler düştü. Satışlar bir tık derinleşti. İşte Elon Musk'ın hani Tesla hisselerini satmaya başlamıştı biliyorsunuz.
E, bunlar da bir tık yükseltmişti ama hani satışları artırmaya başlayınca bu sefer bu da ters tepki yaptı. Hani bunun da bir tık etkisi var. Çin'deki zaten emlak krizine değinmeye gerek yok. Yani Evergrande'den tut bunun gibi birçok şirket sıkıntıda. Hükümet işte çözümler arıyor. Yani dünyanın bir krize girmemesi için. Ne geliyorsa zaten başımıza hep bu Çin'den geliyor. Her neyse Bitcoin'de altmış bin, altmış bir bin desteği bakın burada e, çok sağlam duruyor. Yani şu anlık hani bu desteği kırdıracak bir haber akışı da yok. Hani buradan bir geri dönüş alacaksak bile en azından şu geçtiğimiz altmış altı bin dolar atağındaki gibi hani buralarda bir zirve bulmamız lazım. Gitgeller devam edecek. Yani böyle bir anda işte bir haftada hop direkt kırk bin elli bin dolarla patır kütür inmeyiz. Hani şuradaki gibi en azından dalgalanmalar olur. O yüzden hani e, çok fazla panik yapılacak bir ortam yok. altmış bin beş yüz direnç, e, pardon destek. Bu desteği korudukça tekrardan altmış dokuz bin dolar aralığı hedef olur. Kısa vadeli biraz böyle dinlenme vesaire olacaktır. Para birazcık daha altın ve gümüş emtialara kaymaya başladı, borsalara. Hani Bitcoin tarafı biraz dinlenecektir ama yükselişlerin bittiğini ben düşünmüyorum. Peki elimde ne gibi coinler var? İşte K I P var. E, K I P de bir tık geri geldi sıfır altmış beşlerde ama çok önemli değil arkadaşlar. Kraken borsasından bakalım. Burada grafiği daha net görebiliyoruz. Daha önceden sergilendiği için. Niçin önemli değil? E, K I P uzun zamandır yani işte Ağustos iki bin yirminin başındaki e, düşen trendini kırdı. Hani buradan hacimli de kırdı. Patır kütür böyle çarpı iki çarpı üç yaptı. E şimdi gelmelerde şu sarı bölge destek olacak. Bir tık burada oyalanacak arkadaşlar. Ya bu sarı bölge hani insanların panik yaptığı ya daha da mı düşecek dediği bölgeler. E bu bölgelerde toplanır sıfır altmış altı sıfır altmış arasında. Ben işte sıfır altmış sekiz sıfır altmış dokuz gibi rakamdan aldık sanırım. Öyle çok da hani maliyetimizin altına inmedi. sıfır altmış beşlerde şu an. Ee, ya bu sarı bölgeden toparlayacak ve tekrardan düşeni kırdığı, işte bu sarı bölgeye destek yapıp bir nokta yirmi dolarlara doğru ilk etapta çıkışını bekliyorum. Ama şurada biraz dalgalanması lazım. Dalgalandıktan sonra gelecek. O da bir tık bekletebilir ama çarpı iki çarpı üç gibi hedefim var. E, biraz da kazanmak istiyorsak sabretmeyi bilmemiz lazım. Benim K I P'te beklentim bu şekilde. Bakın bu seviyeden hani çarpı iki bekliyorum ben, onu belirteyim. Gene aynı şekilde elimizde S N X var. E, o da çok güzel. Bakın burada sıkışma devam ediyor. Yani şu düşeni kırdırdıkları şu sarı bölge e, ben kendi adıma hedef olarak bekliyorum. Ya bu işte şu düşeni kırdığı an buraya gideceği bölge. Bakın hani Bitcoin düşüyor falan ama çok fazla etkilenmiyor. Kırmızı desteğini çok güzel koruyor. Kırdığı an direkt hani yüzde elli yüzde altmış birim, bu da bir gecede olacak. Onu da belirteyim. Bu, bunu da hatırlarız. on beş on altı dolarlar. Şimdi SHIBA. SHIBA ile ilgili işte sorular geliyor. SHIBA ne zaman yükselecek? Hemen buna da değinelim. Şimdi Shiba'da geçtiğimiz günlerde bir atak vardı. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Çünkü yapması gereken hareketleri yapıyor. Niçin?
Hani şuradakine benzer bir hareket olur mu? İşte burada bir düşen var, kırıp tekrar yükselir mi? Olabilir. Onu yapacaksa bir hafta içinde yapmalı. Yapmayacaksa önce bu düşen kırılmalı. Yani şu sarı bölgeye destek yapmalı sıfır sıfır kırk üç elli. Daha sonra da bir tık atak yapıp sıfır sıfır altmış beşlere kadar dinlenmeye geçmeli. İşte birkaç hafta burada dinlenmeli. Hatta iki üç hafta. Daha sonra sıfır sıfır seksenlere doğru tekrardan çıkmalı. O çanağı da kırıp sıfırını silmeli. Yani iki bin yirmi bir bitmeden Shiba'da bir sıfır silinebilir. Onun bilgisini vereyim. Ee, ama bir tık dinlenmesi lazım. Şu sarı bölgeye yaklaştıkça kırk dörtlere doğru, kırk beşlere doğru denenebilir. Yani burası bir destek attı. Hani belki şu ihtimal de var. Burayı bir tık böyle aşağı bir iğneleme yapıp, çünkü hani marjin işlemleri patlatmak için tekrar sarı bölgenin üzerine çıkabiliriz. Bakın bu ihtimal de var. Bunları gelecek haftalarda değerlendireceğiz. Ama sarı bölge benim için ilk alım bölgesi demiştik. Buradan zaten yüzde kırklık bir yükseliş yaşadık. Tekrardan sıfır sıfır kırk üç elliler falan değerlendirilebilir bölge. Altına inerse ikinci kademeyi yaparız ama şu anlık burayı koruyor. Shiba ile ilgili önemli haber akışları var. İşte iki yeni borsaya girdi vesaire. Büyük e, A M C Tiyatro'da Shiba ile ilgili ödemeler alınmaya başladı. Dünyanın en büyük sinema sektörü arkadaşlar. Sinema şirketleri. Hani bunlar çok önemli haber akışları. E, bunlar da burayı destek yapmaya, en azından böyle elinde tutanları vesaire çok fazla düşüşleri bir anda gelmesini önlüyor. O yüzden hani sıfır sıfır kırk üç elliler benim ilk alabileceğim bölge. Altına inerse bir tık iğneleme gelebilir. Neredeyse bin puanlıkta. Ama şu anlık bu destek bölgesini koruyor. Koruduğu için de ben buradan dönmesini beklerim açıkçası. Bakalım yani birkaç hafta içinde ya bu şu düşeni kırıp üç dört gün içinde de olabilir. Bir atak yapacak sıfır sıfır altmış beşlere. Oradan geri dönersek tekrardan yataya bağlayacak. bir iki hafta boyunca. Daha sonra e, tekrardan seksenlere hareket başlayacak. iki bin yirmi bir bitmeden de bir sıfır atabiliriz. Peki ben Shiba, Akito, Kisha, Doge gibi köpekgiller coinleri nereden alıyorum? Hepsinin olduğu bir borsa var. O da O K X. Aşağı referans linkimi koydum. Oradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Ömür boyu düşük komisyonlarla, düşük ücretlerle işlem yapabilirsiniz. Diğer coinleri falan zaten Binance'ten alıyorum. Gene aşağıda referans linkim var. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.